Mecnun bir gün çölde avare avare Leyla'yı ararken hızlıca namaz kılan bir dervişin önünden geçer. Derviş sinirlenir, namazını bozar ve Mecnun'a "Ey gafil, görmez misin? Ben namaz kılıyorum, neden önümden geçiyorsun?" der. Mecnun manidar bir cevap verir. Ben Leyla'nın aşkıyla kör olup seni görmezken, sen nasıl olur da Mevla'nın huzurundayken beni görürsün der. Zira hakiki aşk gözü değil gönlü kör eder. Dünya silinir, geriye sadece sevilen kalır. Ve Mevla'nın huzurunda olan gözüyle değil kalbiyle görür. Kalp hala başka şeylerle meşgulse o secde sadece bir eğiliştir. Teslimiyet değildir. Vesselam.